Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber kiriş modellemesi üzerine konuşacağız. Ben daha önceden akslarımı çizdim. Kiriş modellemesi çok basit. Hemen sizlerle kolonlarımızı yerleştirmenin ardından kiriş çizmeye başlayalım. Kolonlarımızı çizerken ilk kez mouse'umu sol kliğine tıkladım. Mouse'umu sağ tarafa doğru uzattım. Bir kere space tuşuna basıyorum ve kolonumun mevcutta mouse'umun bulunduğu eksene göre simetriğini aldığını görüyorum. Yukarıya doğru kaldıralım, bir de y ekseninde yapalım. Tekrar space tuşuna bastığımda y eksenine göre simetriğini aldığını görüyoruz. Devam edelim. altmış altmışlık bir kolondan çıkalım. elliye altmışlık bir kolon yapalım. Bu tarafa geldim. Bir kere tıkladım. Bir kere de space'e bastım. Y eksenine göre simetriğini almış oldum. Buraya da bir adet kırka altmışlık kolon yerleştirelim. Bastım. Bir kere daha bastım. Kolonumu yerleştirmiş oldum. Şimdi ise bir tane de altmış altmışlık bir kolonumuz olsun. Bir kere tıkladım. Tekrar tıkladığımda kolonlarımı oluşturmuş oldum. Kiriş çizimine geçelim. Öncesinde yirmi beş santimetrenin kiriş genişliğine hitap ettiğini, elli santimetrenin de kiriş yüksekliğine hitap ettiğini size belirteyim. Son yönetmeliğimize göre kiriş genişliğimiz yirmi beş santimetrenin altında olamıyor. Eğer çizersek geometri kontrolü yaptığımız zaman bize hemen bir uyarı verecektir zaten. Yan tarafta gördüğümüzde kiriş yükü. Buradaki yükler, tanımlanmış yükler kirişimizin taşıyacağı yüke denk geliyor. Şu anda default olarak on üç santimetre tuğla iki buçuk kilonewton bölü metrekare olarak vermiş. Biz başlayalım kirişimizi çizmeye. Mimar çizimine göre veya proje isteğine göre bunu değiştirebiliyoruz. Kullanıcı tanımlı olarak da farklı bir atama yapabiliyoruz. Eğer bütün projeyi modellerken her defasında C T R L'ye basmak istemiyorsanız yukarıda gelişmiş yakalama seçeneği var. Bu tuşa bastığımızda bütün kesişim ve köşe noktalarına yakalama işlemi uygulayacaktır. Şu anda gelişmiş yakalamadan çıkıyorum ve C T R L'ye de basmadım, basmıyorum. Herhangi bir yakalama yapmıyor görüyorsunuz. Sadece kesişim noktalarına hitap eden bir komut oluyor. Fakat ben bunu kullanarak çok daha kolay bir şekilde modellememi yapabilirim. Şimdi başlıyorum. Başladığım zaman da fark ettiyseniz kirişimin bir kısmı kolonumun dışına taştı. Ben bunu istemiyorum. Kirişimin kolona sıfır olmasını istiyorum. Bir kere space tuşuna bastığımda yukarı aldı. Bir kere daha bastığımda alt tarafa aldı ve şu anda kafes sistemini oluşturabiliyorum. Diğer kolonuma uzattım.
Kolonuma teğet olan noktada, bitiştiği noktada tekrardan tıklıyorum ve ilk kirişimi tanımlamış oluyorum. Komutumdan çıktım, tekrar geldim. Bir kere daha altmışa altmışlık kolonuma köşesine tıklıyorum. Bir sonraki kolonuma geldiğimde de tekrar tıklayarak kiriş çizimi işlemimi bitiriyorum. Sürekli sürekli iptal tekrar kiriş çiz işlemi yapmak istemiyorsanız sürekli olarak da bunu çizebiliyorsunuz. Fakat hiçbir şey değiştirmeyen şekilde burada bitirmek yerine burada bitirirseniz bir sonraki aşamada bu tarafa kayabiliyorsunuz. Şöyle bir örnek yapalım. S sıfır yedi kolonumdan S sıfır beş kolonuma kirişimi çizdim. Daha sonrasında gördüğünüz gibi iptal olmadı. Devam ediyorum. Bu kolonuma geldiğim noktada da tekrar tıklayarak kafes sistemimi oluşturmuş oluyorum. Sizin de göreceğiniz üzere bütün kolonlarıma kirişlerimi tanımlamış oldum. Bir kafes sistemi yaratmış oldum. Özelliklerinden bahsedecek olursak çift tıkladığımızda kirişimize karşımıza böyle bir pencere çıkıyor. Eğer kol-, kiriş ebatlarımızı değiştirmek istiyorsak buradan değişiklik yapabiliyoruz. Aynı kolonlarda olduğu gibi. Örnek olarak yirmi beş santimetre olan genişliğimi otuz beşe çıkarttım ve genişlediğini görüyoruz. Aynı zamanda bir de kod girme işlemimiz var. Şunu geriye alalım yaptığımız işlemi. Kod girerek kirişimizin yüksekliğini, yani Z ekseninde, Z yönünde olan yüksek mesafesini değiştirmiş olacağız. Örnek olarak kodumuza yüz santimetre girdim ve kirişimizin yüz santimetre yükseldiğini görebiliyoruz. Kolonumuzun top noktası, en üst noktası sıfır kotu olarak kabul edildi, ediliyor daha doğrusu. Kirişimizi bu noktadan bu noktaya yüz santimetre ötelemiş olduk. Fakat yüz artı kod girmek kirişlerde mesnetsiz kiriş hatası vermesine sebep olabilir. Dolayısıyla çizdiğiniz kattaki kirişe eksi yüz yazarsanız eğer, bu işlemi genellikle merdiven sahanlığı gibi durumlarda kiriş oluşturacaksak eğer eksi kod girerek yapıyoruz. Çünkü artı kod girdiğimizde bu kiriş ile buradaki kolonun mesnetlenmemesinden dolayı, aynı kata hitap etmemesinden dolayı bir hata elde ediyoruz az önce söylediğim gibi. Bunun önüne geçmiş oluyoruz. Tekrardan kirişimizi eski konumuna getirelim. Ve bu şekilde örnek bir ufak kafes sistemimizi oluşturmuş olduk. Kiriş çizimimiz bu kadardı. Gayet basit bir şekilde videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, sorularınız ve yorumlarınız varsa yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.